Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bugünkü videomuzun konusu dizinizden gelen işaretleri yorumlayarak dikkat etmeniz üzerine olacak. Dizinizdeki ağrının kaynağını bilmeden belki de zarar vermeye devam ediyor olabilirsiniz. Size bugün 3 uyarıdan bahsedeceğim. Belki de diziniz uzun zamandır sizi uyarıyor, dikkat etmeniz gereken şeyler konusunda ya da kendi yaralanması konusunda size bilgi veriyor ama bunları nasıl yorumlayacağınızı bilmediğiniz için üzerine giderek ağrıyı artırıyor olabilirsiniz. Uzun zamandır diz ağrısı yaşayan kişilerin hayat kalitelerinin ne kadar azaldığının farkındayım. En azından bu videodaki 3 işaret sizde var mı yok mu değerlendirerek tedavi süreci hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Birçoğunuzun da bu konu hakkında bilgi sahibi olmadığını YouTube ve Instagram üzerinden bana gelen yorumlarla birlikte klinikteki hastaların yakınmalarından anlıyorum. Dolayısıyla bu 3 işareti birlikte irdeleyelim. Varsa probleminiz erken dönemde çözüme kavuşması için ilerleyelim. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk işaretimizi detaylandırarak videomuza devam edelim. Birinci işaretimiz belki birçoğunuzun rahatsız olduğu ama problemin ne olduğunu bilmediği için de nasılsa zamanla geçer diyerek doktora danışmadığı bir problem. Dizde burada gösterdiğim gibi aniden meydana gelen bir güçsüzlük, adımınızı öne aldığınızda sanki kontrol kaybı yaşatan bir durum ya da aynı şekilde merdiven çıkarken aniden saplanan bir ağrı. Bunun diğer versiyonuyla da merdiven inerken aniden dizinizdeki güçsüzlükle birlikte sanki öne doğru kayma hissi yaşıyorsanız bu hislerin temelde oluşum mekanizmasında bu bölgede gösterdiğim alanda bir kuvvet kaybı, dengeleme kaybı olduğu anlamına geliyor ve bu en sık ilerlemiş kıkırdak hasarı durumlarında, yani dizdeki osteoartrit, kireçlenme dediğimiz hastalığın durumlarında meydana gelir. Eğer sizde ne olduğunu bilmediğiniz, merdiven inip çıkarken rahatsız olduğunuz ve bu şekilde gösterdiğim gibi dizde aniden adım alırken, merdiven inip çıkarken kuvvetsizlik yaşama durumu varsa ve daha önce hiç doktora danışmadıysanız mutlaka o bölgedeki kıkırdağın muayene edilmesi gerektiği aklınızda bulunsun. Bu bölgede yaşadığınız kontrol kaybının temel nedeni alandaki ağrı ile birlikte kuvvet kaybı olduğu da aklınızda bulunsun. Eğer sizin bu konuyla ilgili almış olduğunuz bir tanı var, ne yapacağınızı bilmiyorsanız buradan çıkan linkteki egzersizlere de göz atarak bu konuda bir yol kat edebilirsiniz. Eğer bu durum çok ilerler ve yaşam kaliteniz düşerse maalesef dizdeki diğer yapılara da zarar verme, o bölgelerde de hasar oluşturma durumunuz artabilir. Dolayısıyla erken dönemde bu konuda önlem almanız gerekiyor. İkinci işaret ise Dizinizde hiç geçmeyen bir şişlik varsa, dizinizin üzerine bastığınızda dizdeki kontrolü tamamen kaybediyorsanız ve aniden yüzünüzü ekşitecek bir ağrı saplanıyorsa ve bu dizdeki şişliğin nedeni özellikle 40 yaş sonrası kadınlarda, 50 yaş sonrası erkeklerde merdiven indiniz ya da çıktınız, çıt diye bir ses geldi ya da sandalyeden oturdunuz kalktınız, hafif bir dönme, bir dizin içerisinde gıcırtı diye tabir ettiğiniz bir durum meydana geldi. Bu durumda burada gösterdiğim alanda menisküslerde ya da ön arka çapraz bağlarda hafif yırtıklar ya da daha ciddi yırtıklar meydana gelmiş olabilir. Bu şişlikleri dikkate almamız gerekiyor. Şişlikler uzun zamandır devam ediyor ve bu şişlikle birlikte yangı, ağrı çok şiddetliyse mutlaka erken dönemde bir hekime danışmamız lazım. Çünkü erken dönemde o bölgede ne olup bittiğini anlayabilirsek, buradaki o şişliği azaltacak belki medikal tedaviler, ilaç kullanımı gibi yararlanabilirsek erken dönemde oradaki şişlik ve yangı azalarak en azından dokunun iyileşmesi desteklenebilir. Ama siz nasılsa geçecek diye sadece evde soğuk uygulama yöntemini kullanarak o bölgedeki hasarın ne olduğunu da bilmeyip günlük hayatınıza devam ederseniz varsa olan yırtığı büyütebilirsiniz ve gerçekten yaşam kalitesi düştükçe de dizinize kuvvet aktarımı azalacak. Kuvvet aktarımı azaldıkça dize tutunan diğer kas grupları da zayıflayarak aslında süreci bir kısır döngüye çevirecek. Dolayısıyla dizinizde şişlik ve yangı varsa, uzun süredir geçmiyor ve adım almanızı engelliyorsa mutlaka erken teşhis çok önemli olduğu için bir hekime danışın. Unutmayın, bu şişlik ve yangısal durum dizinizden gelen sesle birlikte ise bizim için çok önemli bir işaret olduğu anlamına geliyor. Ve üçüncü işaretim olarak dizinizde bir boşa gitme söz konusuysa, bu ne demek? Normalde yürüyorsunuz, adım almaya devam ediyorsunuz, hiçbir problem yok, düz bir zemindesiniz, bir anda dizinizin kontrolünü kaybediyorsunuz ve diziniz öne doğru gidip geri geliyorsa. Özellikle bunu yaşayan hasta gruplarında menisküs, yani dizde yastık görevi gören yapılarda bir yırtık olma olasılığı çok yüksek. Menisküs dediğimiz bu yastık yapılarda yırtık olması durumunda dizin kontrolü kaybedilip dizde bir boşa gidip gelme durumu söz konusu olabilir. Genellikle bunu yaşayan hasta gruplarının yakınması şu şekildedir. Diz bir anda boşa gidip geldikten sonra birkaç dakika dinlenip daha sonra adım almaya devam edebilirsiniz. Ancak orada bir rahatsızlık hissi devam eder. Bunu eğer ciddiye almadan dizinizdeki bu boşa gitme hissiyle beraber oradaki yapılara gün be gün zarar veriyor olabilirsiniz. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu hasta gruplarında menisküs yırtığının farkında olmadan Dizdeki boşa gitmeyle birlikte denge kaybı ve düşmeler eşlik edebiliyor. Ve bu düşmelerle birlikte de dizdeki bütün genel yapılar, omurgaya yansıyan düşmeye bağlı problemler görülebiliyor. Mutlaka eğer dizinizde böyle bir boşa gitme hissi varsa hekime danışarak bu işareti de değerlendirmenizi öneririm. Bu üç işarette ilerleyen dönemdeki genel vücut sağlığınızla birlikte en önemlisi diz bölgesinin sağlığı için çok kıymetli bilgiler. Lütfen aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Eğer sizin de dizinizde bu anlattığım problemlere benzer ve durumun ciddiyetini değiştirecek bazı işaretler varsa mutlaka önce hekimle birlikte istişare edip rehabilitasyon sürecini başlatmanız gerekiyor. Ama bunun yanı sıra zaten önlem almaya çalışıyorsanız ve vücudunuzda neyin yanlış gittiğini anlamak istiyorsanız da umarım bu videodaki işaretlerin tanımları size yol gösterici olmuştur. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da direkt aşağıdan bu videonun altına bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.